Efesi, Efesi, Efelerin Efesi. Dağlardan geçtin mi, sularından içtin mi? Şu garip dünyada bak, Efe'mi de seçtin mi? Hey gidinin Efesi, Efesi, Efelerin Efesi. Bakır kaplar dal dal oldu, çocukluğum hayal oldu. Bu yıl bana bir hal oldu, ana beni eversene, ana beni eversene. Çocukluğum bir hal oldu, garipliğim bir hal oldu. Bu yıl bana bir hal oldu, ana beni eversene, ana beni eversene. Hazır gitti bizden darlık, gariplik ah baktı yarlık. Olmaz olsun şu gariplik, ana beni eversene, ana beni eversene.
Var ol Apo'm. Abdullah abim birasını da içer. Yok abi.